Ki bak, o da dedi ki Türk milleti, Türk vatanı ilelebet durduğu müddetçe o duracaktır dedi. Çünkü dedi, çünkü dedi o kültür merkezi şu an senin adını taşıyor ama orası bizim değil, senin değil, oradaki okuyan çocuklarındır artık. Türk milletinindir dedi orası. Ne olursa olsun kişiliğinizi, insanlığınızı unutmayın. Fazla havalanmayın. Mesela uçağa binin ama fazla havalanmayın. Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Bazı arkadaşlar parayı buldukları zaman sosyete olmaya çalışıyorlar falan. Böyle bakıyorum. Parayı buldukları zaman asaleti satın alacaklarını sanıyorlar. Asalet parayla satın alınmaz. Görgü, görgü ve asalet parayla satın alınmaz. Görgü ve asalet doğuştan yaratılış meselesidir. Doğuştan olur. Anandan doğduğun zaman o yedi yaşına falan gelirken falan var ya, o aralarda işte seni tanırlar. Bu çocuğa bakarlar böyle. Bu çocukta bir şey var derler ya bu çocukta. Mesela dünyada geçenlerde söyledim mi bilmiyorum size. Kainatta iki şeyin olduğunu. Kalıcı olarak. Bunların ikisi kaybolmazmış. Birisi dünyanın kendisi kaybolmazmış. Birisi de aptallık. Bunu niye söyledim biliyor musunuz? Mesela şöyle bir düşünün. Okullara falan gittiğiniz zaman mahalledeki arkadaşlarınız, konu komşuda böyle salaklar vardır. Böyle ee, aptal aptal böyle bir şeyler yapar. Dersiniz ki lan bu ne aptal? Ha büyürse geçer falan diyorsunuz. Mesela büyürse geçer falan diyorsunuz. otuz sene sonra tekrar karşılaştığınız zaman bakıyorsunuz herif hala aptal. Evet. O yedi yaşında falan gördüğünüz, bakıyorsunuz otuz sene sonra otuz yedi yaşında olmuş, kırk yaşında olmuş, hala aptal. İşte onun, <laughs> onun için, işte bilgeler onun için şunu söylüyor. Diyor ki bu evrende, kainatta bir tek dünyayı yok edemezsiniz. Bir çöplüğe, bir çöp kutusuna atamazsınız. Bir de insanın aptallığını atamazsınız. Evet. Yüce halkım, ah sevgili dinleyenlerim, sevgili hayranlarım. Hepinizden sonsuz, sonsuz özür dilerim.
Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu işe on beş sene önce falan başlamam için çok ısrar ettiler. Kabul etmedim. Çünkü insanın on beş senede, bu on beş senede falan e, fikirlerinde, görüşlerinde bir takım ayrılıklar olabilir. Kazanımlar olabilir. Çünkü ben buraya çıktığım zaman sizlere eğer şarkıların dışında kelimelerimle, sözlerimle bir şey veremiyorsam ben niye burayı meşgul edeyim ki? Hani on beş sene önce işte başlasaydım, başlamadım. Çünkü dedim ki bu işi yapanlar var, onlar yapsınlar. Ben dedim kitap yazacağım, bilmem ne yapacağım, senaryo yazacağım falan diye onlarla uğraştım ben. Ama benim on beş sene önce, önce, önce de çıksaydım konuşacak çok şeylerim vardı biliyorsunuz. Çünkü ben on beş senelik adam değilim ki. Ben tam kırk bir senelik bu piyasadaki adamım. Eğer, eğer en başta kim konuşacak, kim konuşması gerek, kim konuşması gerek derken derlerse bir Orhan Gencebay konuşacak, bir Ferdi Tayfur konuşacak, bir Müslüm Gürses konuşacak. Evet, evet. Ee, şimdi ya şey değişmiş. Konuklarımızdan, evet, konuklarımız değişmişler. Mustafa abi gelecekti. Mustafa Keser gelecekti ama Bursa'da Bursa'da bir cenazesi olmuş. Ee, oraya, oraya gitmiş. Buradan başsağlığı diliyorum Mustafa abime. Kalanlara e, başsağlığı diliyorum. Kalanlara sabırlar diliyorum. Efendime söyleyeyim. Bizim Yüksel e, Evsen kardeşimizin de orada arkadaşları var. İsterse e, arasın, telefonuna bağlansın Mustafa abimiz. Oradaki görüntüleri çeksin. Sonraki programda ya da yarın haberlerde falan yayınlasın. Çünkü biz Mustafa abiyi çok seviyoruz. Mustafa Keser'i çok seviyordum. Gelemedi. E, o bakımdan sizlerden ben özür diliyorum arkadaşlar. Evet, insanoğlu, insanoğlunun hayatı böyledir arkadaşlar. Lamba gibi. Lambayı yak, söndür. Böyledir. Pıt pıt. Sakın ola ki ben işte yaşıyorum da ölmem de falan da falan da övünmeyin. Onun için ölümlü dünyadır. Hepimiz bu dünyada misafiriz. Görevimizi, insanlık vazifelerimizi yerine getirdikten sonra Allah işte ölümün saatini hep yazmıştır, vermiştir, kaderimize yazmıştır. Gideceğiz. Hiç bunun yolu yok. O bakımdan başsağlığı diliyorum tekrar Mustafa abi.
Epey zaman geçti.
<laughs> on beş sene geçmiş.
Evet.
Değil mi?
Ya ben şuradan bir şey söylemek istiyorum. Ferdi abi benim için çok önemli, çok özel.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Ferdi, Ferdi abi, Ferdi Baba daha doğrusu. O dönem doksan dörtte bana zorla bir para vermişti. Onu hiç unutmuyorum. O, o kalbi çok güzel bir adam.
Ya bırak onu. Ya bırak öyle şeyleri, bırak şeyleri. Bu arkadaşlar, Şimdi size, size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Benim e, ilk patronum, film e, prodüktörüm rahmetli Hulki Saner bana dedi ki e, birinde bir şey varsa vardır, yoksa yoktur derdi. Var olan da mutlaka bir gün günün birinde hak ettiği yere gelir dedi. Bu Doğuş, Doğuş orada böyle bizim çalışmalarımıza bakardı. Efendime söyleyeyim. Mahcup böyle içine kapanır. Benim birader de var rahmetli Sermet abim de var.
Allah rahmet eylesin, evet.
Allah Allah rahmet. Ondan dertleşirlerdi, otururlardı çay kahve falan. Hep dertleşirdik. Biz de yan tarafta işte morgülleri çalışıyorduk o zaman. İçim yanar falan vardı orada. Efendime söyleyeyim. Eğer bir insan bir yere gelmişse mutlaka bir şey var. Gelmemişse mutlaka gene bir şey var. Onun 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 önünü kesmeniz mümkün değil. Allah'tan başka onun önünü kimse kesemez eğer bir şey varsa. Evet. Ama barut barut doldurulan tüfekler vardır. Bir de barut doldururlar. Puf yapar, ondan sonra yok. <laughs> Yok, tüfek yok ortada, barut da yok. Efendim söyleyeyim, ateş de yok. Öyle bir yanan sönenler de olur arada sırada ama çoğu palavra gibi geçer. Ama Doğuş palavra olmadı. Doğuş'un hayatı da çok enteresan. Çok müthiş bir hayat yaşamış mesela. Bu bu müthiş hayatın içerisinde bu müthiş hayatın içerisinde kendini kaybetmemiş. Arkadaşlar, o kendini kaybetmemiş, Ferdi Tayfur kendini kaybetmemiş. Eğer kaybetseydik kendimizi, kendi dünyamızda bugün burada olmazdık. Mümkün değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.